Dengi devam ediyor. Kendini beğenmiş Selahattin'le aşırı mütevazı Tarık'ın tuhaf misafirlerinin ağırlandığı bir program <laughs> demiş.
Tuhaf misafir ben mi oluyorum?
Herkes bir yerden Selahattin şey yapma, üzülme.
Abi ben yani 9 ay şu programa katıldım, hala misafirlikten kurtulamadım ya vallahi.
Nasıl bir misafirse. Hayır bir de böyle bakınca karıştırılacak adam da değilsin ha.
Gitmiyor adam.
Öyle de bir şey var ya.
Değil mi? Bu tipte kaç adam geliyor televizyona? Bu İnsan ve Toplum dergisinden sanırım arkadaşlar bir tweet atmışlar. Yeni sayı çıkmış çünkü Haziran'da çıkması gerekiyordu. Benim elime geçmedi. Hatta şimdi de Konya'da yüksek lisans seminerleri yapıyorlarmış. Kent ve İnsan başlıklı. Onu bize bildirdiler. Yeni sayısı da çıkmış. Ben de onu aktarmış olayım.
Sen peki bir şey söyleyecek misin? O 2 dakikaya sığdıramadığın şeyi.
Ya aslında yani şöyle hani ne olabilir, nedir bizim muradımız, belki o meseleye hani benim de temas etmem gerekirse. Ben işte malum bunu tekrar tekrar söylüyoruz. Delikanlılığımızda kurtuluşun, yani daha doğrusu toplumsal olacağını evvela öyle düşünüyordum. Yani kurtulmak yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyerek, ki hala aynı şeyi düşünüyorum. Yani orada bir değişim yok. Kurtuluş ancak toplumsal olabilecek bir şey diyordum. Belki bunun nasıl olacağına ilişkin fikirlerim değişmiş olabilir. Ve bunun da ancak bir toplumsal bir devrimle olacağını düşünüyordum.
Şimdi televizyon programıyla olacağını inanıyorsun. <laughs>
Tabii, <laughs> artık devrim televizyonda yayınlanacak.
Gökdemir canlı yayında değil mi?
Tabii, değişti.
Canlı yayında olur.
Devrim televizyonda olacak, evet.
Bant programlı olmaz mesela.
Ve yorumcu ihtiyacı duyacak devrim olurken.
Doğal olarak bir devrim oluyor ve onun yorumu lazım.
Ben de şimdiden hazır şurada istihdam edelim. Bir devrim olursa çağırırlar bizi, biz de yorumlarız, uzman olarak yorumlarız diye katıldım. Yani işin şakası bir yana, ya bunun bir devrim gerçekleşeceğini düşündük. O devrim için de elimizden geleni yaptık. Ama yani halkımız beni bağışlasın, bir sonuç alamadım ben bu işten.
Allah razı olsun. Gerçekten. Allah razı olsun.
Yani beceremedim. Özür diliyorum burada. Yani yapamadım bu devrimi. Sonra benim de fikirlerim değişti. Biraz insan yalnız kalınca da bu kağıt, kitap, kalem işlerine dönüyor. Belki içe dönmek bizim için de biraz odur. Hani edebiyat, sinema, düşünce, felsefe.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Okan Bayülgen'in programında Şebnem Ferah varmış. Yani öyle şeyler söyle ki izleyici Şebnem Ferah'a kaçmasın.
Ya şu diğer monitörde bir gösterin nasıl bir şey olduğunu da ona göre konuşayım, bilemiyorum ki.
Gökdemir. Ölçü bu. Yani öyle bir şey söyle ki izleyici Okan Bayülgen'in programında Şebnem Ferah dinlemek yerine Kafa Dengi'nde Gökdemir İhsan dinlesin.
Yok. O zaman hemen ben son vereyim. Yapamam öyle bir şey yani.
Yapmalısın ama televizyon programının ruhu bu yani.
Yapamıyorum.
İzleyici oraya kaçıyor.
Yapamıyorum.
Zor tutuyorum burada bak. Yani zor tutuyorum ya.
O zaman 2 dakika arkadaşlardan istirham edelim. Ben 2 dakikada özetleyeyim. Yani biraz bu şeyle de ilgili toplumsal Bir hareketin içinde olduğun zaman ideal olan hep teori ve pratik baş başa gitmeli falan deriz ama hiçbir zaman o baş başa gitmiyor. Pratiğin içinde olan insanlar teoriye yeterince ilgi gösteremiyorlar. Bir süre sonra bu hatta düşmanlığa bile varabiliyor. Bugün de onu görebiliyoruz. Tam onun zıttını da söyleyelim. Teoriyle ilgilenen insanlar da bizim şu anda, yani benim olduğum gibi hayattan elini ayağını çekiyor, unu eleyip eleği duvara asıyor ve şeye dönüyor, çalışma odasına kapanıyor. Şimdi ben bunun bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bu çalışma odasına kapanmak, kitaba ve yazıya gömülmek. Çünkü şunu fark ettim ki ben işte o kağıda ve kitaba döndüğüm zaman biz aslında pek de meseleleri bilmiyormuşuz. Bunu sadece tabii şey için, Türk solu için söylememek lazım. Türkiye solu için değil, aslında diğerlerini tanıyınca da hemen hemen hepimiz için aynı şey. İşte şunu fark ettim, biz asıl kaynakları okumamışız, onların üstüne hele şu ne diyelim post-Marksizm tartışmaları var yapılan, onlardan bir haberiz. <clears throat> Bizim kıblemiz şeyde şaşınca, işte bu reel sosyalizmin çöküşüyle şaşınca o zaman ne oluyor diye düşünmeye başladık ve bu bir geç bir hamleydi. Onun içinden çıkamadım ben açıkçası. Nasıl çözüleceği konusunda bir fikir geliştiremedim ve böyle olmaz diye düşündüm. Diğer tarafa bakınca, İslamcıların durumuna bakınca çok da farklı değil. Ana kaynaklar hakkında bilgi yok. İslami ilimler hakkında o medrese usulü devam ettirilmesi meselesinde bir irade yok. Kimse ne dediğini bilmiyor açıkçası. Benim görüşüm o. Yani kimse ne dediğini, ne yaptığını bilmiyor. Çok nadirdir hani ne yaptığını bilen, yapan. Şeyi zaten anmaya gerek yok. Yani bir sağ gelenekten bir umudum zaten yok benim. Yani burada bir dönüşüm olsaydı, hayırlı bir dönüşüm, bunu ben buradaki Müslümanlardan ve sosyalistlerden bekliyordum. İki cephede de onu görüyorum. O yüzden biraz okumaya yazmaya yönelelim dedim. Ve şöyle bir eleştiri var. Geçen yine bir edebiyatçılar arası bir sohbette iktidar eleştirisi yapılıyor. Siyasetçiler eleştiriliyor. Burada şey kolay geliyor bana, siyasetçileri eleştirmek, o seviyeyi eleştirmek, hani hep hiçbirimiz oraya düşmek istemiyoruz değil mi? Gündelik siyasetten bahsetmeyelim diyoruz falan. Çünkü böyle bir aşağı bir şey olarak görüyoruz orayı. Biraz o öyledir ama bu intelijansiyayla doğrudan bağlantılı bir meseledir. Yani bir yerde entelektüeller olacak, onlar bilgiyi üretecekler, siyasetçiler de oraya bakacaklar. Yani siyaset her zaman onun 3-5 gömlek, 10 gömlek daha altında bir konumda olmalı. Yani öyledir yani şimdiye kadar dünyada gördüğümüz o. O zaman diyoruz ki bizim İntelijansiyamızdaki durum ne ki siyasetçiyi nasıl eleştirelim? Yani biz bilgi üretemiyoruz. Akademide bilgi üretemiyoruz. Akademi dışındaki tek tek yazarlar ya da bir araya gelen insanlar, gruplar, dergiler, yani yeterince diyelim çabalar var, tamam, bunları da görmezden gelmeyelim. Bilgi üretemiyoruz. Ben bunun bir mesele olduğunu düşünüyorum ve bir değişim olacaksa evvela burada olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim bilgi üretebilmemiz, tartışabilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Benim de hasbelkader yapmaya çalıştığım şey bu. Hani hep aynı şeyleri dönüp dolaşıp anlatıyorum ama bu biraz da öyledir. Hani ne diyor bu adam deyince bir şeyle hatırlanmak. Ben de naçizane bütün bu program boyunca da onu yapmaya çalıştım. Bir taraftan dünya edebiyatından okuduğum şeyleri paylaşmak istedim. Bu bölümün en hayırlı bölüm olduğunu düşünüyorum hala. Çünkü o umut verici. Bir sürü insan burada bizim paylaştığımız eserleri okuyor, onlardan başka kitaplara geçiyor. Ve şu programın bir hayrı bile varsa bu ev ödevleri bölümü olduğunu düşünüyorum. O bana umut vermişti. Bir ikincisi de benim tekrar etmeye çalıştığım şey şu modernite dediğimiz şey ne? Bizi nasıl bir akıl hastalığına sürükledi ve biz niye kadim hakikatle bir ilişki kuramıyoruz? Bununla hatırlanmak isterim. Yani ben bunu yapmaya çalıştım. Hemen hemen bunu tekrar ettim.
İyi yapmaya çalıştı ama şu an izleyicinin %60'ı Şebnem Ferah dinliyor yani.
Ya işte yapacak bir şey yok.
Yani şu an %60'ı gitti yani Gökdemir.
Aslında bu konuştuklarımızla da alakalı bir şey. Hani dedim ya toplumsal bir kurtuluşa inanıyordum. Hala aynı şeye inanıyorum ama geçen programlarda konuşmuştuk. İktidar her yerde derken bunu ta iki insan ilişkisine kadar indirgemiştik. Hatta iki insanın da ötesine geçip biz aslında bireyin kendisinde, daha doğrusu insan tekinin kendisinde bir iktidar meselesi olduğunu anlamıştık. Benim geldiğim son nokta şudur ki burada biz tek tek bireylerin oluşturduğu ya da özgür bireylerin oluşturduğu bir cemaatle de bir devrim yapamayız. Çünkü o cemaatte de sorun var. Bizim bir araya gelişimizde de sorun var. Neden sorun var? Çünkü tek tek bizlerde sorun var. Yani bizlerin benlikleriyle olan sorunları ya da bizim eski terminolojimizle nefsimizle olan sorunlarından dolayı bir araya gelişlerimizde arızalı. Ben şuna şahit oldum ki bir işçi örgütlenmesi yaptığımızda illa bir bayrağa ve bir babaya ihtiyaç duyuluyor. O yüzden Bolşevik yapı kendiliğinden kuruluyor orada. Yani bir baba, bir kült oluşturacak bir lider ya da bir bayrak ihtiyacı. Bu neyle mümkün? Ancak kendi nefsleriyle mücadele edebilmiş ve orada başarılı olabilmiş, yol alabilmiş insan teklerinin oluşturacağı bir cemaatle gerçekten özgürleşmiş, yani nefsiyle mücadele etmiş ve bu cihattan başarıyla çıkmış özgür bireylerin oluşturacağı bir cemaat belki bizi kurtarabilir. Yoksa bu halimizde biz kendimiz de kendimizi kurtaracak durumda değiliz. O yüzden ben bütün emeğimi, çabamı insanı anlamak, kendimi anlamak noktasına çevirdim. Ve burada da bize yardımcı olan şey senden çok farklı değil. Yani geleceğim yer farklı değil. Diyorum ki edebiyat, sinema Ve diğer insan bilimleri, düşünce, belki bu bir kısmı akademik olarak aynı şeyi yapmaya çalışıyor ama sanat bunu başka bir yolla yapıyor. Çok daha insani, çok daha sıcak, çok daha akıllı olmasa bile duyguyla sezilebilir, kavranabilir, kuşatılabilir bir halde yapıyor. Yani biz bir akademik makalede okuyup anlayamadığımız, bir türlü nüfuz edemediğimiz bir hakikatin 10 katı daha karmaşık bir şeyi küçücük bir kısa öyküde rahatlıkla kavrayabiliyoruz. Yani edebiyatın, sanatın böyle bir işlevi var. O yüzden ben çabamı buraya teksif ettim ve buradan bir çıkış bulacağımızı, yani kurtuluşa, felaha bizi götürecek bir çıkış bulacaksak bunun ancak edebiyatla, sanatla, düşünceyle yapılabileceğini düşünüyorum. Bütün çabamı da oraya teksif ettim. Televizyonda yapmaya çalıştığımda bu çabayı sergilemek ve bu çabaya belki katılacak ortaklar bulmak, kafa denkleri bulmak, hemdertler bulmak. Buydu benim açımdan televizyonculuğun anlamı bu.
Teşekkür ederiz Gökdemir Bey. Konuşmanın sonunda 3 kişi şu an programı dinliyor, izliyor.
İşte onu diyecektim.
Kadir Demirhan, Gürkan Öztürk.
Yani giden de gidene diyecek bir şey yok. Bizim hani hep diyorum ya, genele hitap edecek, avama hitap edecek düşüncelerimiz, çağrılarımız olamıyor maalesef. Bu ancak bu bizde bizim aktaracağımız şeye talip olanlara söylenebilecek bir şey. Yani gidip bir kanalda popüler bir şarkıcı mı diyelim, şarkıcıyı takip edecek birisi zaten benim onunla yapacak bir işim, yürünecek bir yolum da yok.
Yine de biz riske etmeyelim. Sen bir türkü söyle de <laughs> Şebnem Ferah'ı kaybettiğimiz izleyiciyi geri...
Mümkün değil yani, hele öyle karşımda bir profesyonel varken kazanamayız onu yani.
Bir söyle ne olacak yani?
Yok canım, yok olur mu? Başka bir
Demin içeride
Demin söyledim birader.
zaman.
söylediğini söyle.
O içeride söylüyoruz o.
Bir söylesen ne olur? Selahattin'e söylettik mesela. 1, 2, 3. Başla. Pekala.
Ses almak lazım bir enstrüman olsaydı.
<laughs> Frigit Bardo diyor ki çok Adornocu gördüm seni diyor.
Beni mi?
Evet.
Yok canım, yok.
Mahir Özdilek tamam o da izliyormuş. 4 kişi. Bir de Dilan Erdem izliyormuş. 5 kişi şu an var abi. Yani rahat.
İyi, iyi 5 kişi.
5 5 de iyidir.
Bu arkadaşların adlarını ben alayım şahsen.
Teşekkürleriyle.
Görüşeyim onlarla.
Arkadaşlar ya bir şey geldi mi acaba? Hani bir çıkış alacaklardı, alacak olmadı mı? O olsa ne kadar iyi olur ya valla. O kadar lafını ettik, çıkışı alamazsak ya onu okumam lazım yani. Mutlaka. Buldular mı acaba? Biraz oyalasın izleyiciyi diyor, bulacağız. O zaman biraz oyalayalım izleyiciyi, ondan sonra bul. <laughs> Öyle değil midir abi?
Onlar ne?
Mustafa Gök, 56 yaşındayım birader diyor. Program yapmanızı önemli buluyorum. Profesyonel de olmayın. Selam.
Kamile Hanım yani diyor o kitapla kurulan ilişkiyi önemsiyorum diyor. Yakup da diyor ki güzel abi, hem inançlı abiler, sağlam entelektüel muhabbet var diyor. Erdinç Akbulut ilk defa izliyorum diyor ama kafa dengi iyi, güzel. Cem Batu böyle sağ olsun bize katkı sağlayan arkadaşlardan, hiç karşılaşmasak da şu kara ekranda dostlarla buluşuyoruz diyor. Bayram Veli Yuvalı da Ali Fuat Başgil'in o şeyinden hareketle hukuk fakültesine müracaat ediyor ilgililer vefatından sonra diyor. Hukuk fakültesi o yobazların kitaplarını istemiyoruz diye reddettiğini söylüyorlar. Bilmiyorum öyle bir şey var mı? Şu an kitaplar Marmara Hukuk Fakültesi'nde diyor. Bu arada da arkadaşlar bazı şeyler yazıyor.
Ali Fuat Başgil'in kitaplığı mı?
Evet.
Marmara Üniversitesi'nde.
Öyle diyor Bayram Veli Yuvalı arkadaşımız. Sami Evli de gençlerle baş başa değil mi meşhur o?
Kendisinin de bir kitabı vardı değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok, hayır bende var.
Gençlerle Baş Başa bir kitabı Ali Fuat Başgil.
Laiklik ve din başlıklı bir kitap.
O zaman iki tane var diye.
Ben gençlerle baş başayı ben bilmiyorum. O sohbet mi acaba?
Gençlerle Baş Başa çok meşhur bir risalesidir onun,
Ha, ben
Evet evet.
küçük tabii.
onu bilmiyorum. Bende Laiklik ve Din.
Çok artık böyle kült olmuş.
Laiklik ve Din diye bir böyle 300 sayfalık bir kitap var.
Mutlakiyetçi değilsiniz demiş Sami Evli Ankara'dan. Onu bilmiyoruz ne olduğunu.
Anlayamadım.
Bu arada da bazı şeyler geliyordu bana gün içinde. <laughs> Bir türlü bulamıyoruz yazıyı ya. O zaman peki
Boş verin ya, boş ver.
boş mu verelim Selahattin?
Yani bulamıyorlarsa boş versinler, ne yapacağız?
Ya beni korkutuyorsun ama bak bir sürü kişi dinlemiş söylediklerimi ve tepki vermiş.
Niye korktun?
3 kişi, 5 kişi diyorsun.
İzlenmemekten niye korktun ya?
Ya bu kadar insanla bir muhabbet kurduk burada. Hani elbet izliyorlardır diye düşünüyorum ben.
Tamam, Cüneyt Çabuk da buradaymış. Tamam, Cüneyt Çabuk'u da söyleyelim. Birazdan gidiyorum diyor yoksa. Şebnem'e gidiyorum diyor yani. Şebnem Ferah gitmeden son anda Cüneyt Çabuk'u bulduk ve şey yaptık. Ben şimdi şu şeyi bu hafta olan bir olayla bazı şeyleri somutlaştırmak istedim izniniz olursa.
Estağfurullah.
Şimdi geçen hafta içerisinde Şevval Sam bir programda bir yerde davet edildiği bir yerde galiba başörtüsüyle ilgili bir şey söyledi. İşte bir tekstil parçası dediği söylendi. Ortalıkta bir gürültü
Sen tekstil der demez orada hemen Karaca'nın şeyi çıktı reklamı.
altta bu arada.
<laughs> Tarık.
Bir tekstil parçası dediği söylendi. Sonra işte bunun üzerinden epeyce bir gürültü koptu. Sonra bir